Arkadaşlar bakınız, geçen gün burada bisikletimin anahtarını kaybettim. Elimde eşyalar vardı ve bisikletim burada park halinde, anahtarını kaybettim. Eve gidip anahtar alacağım, edeceğim, geri geleceğim. Bunların hepsi tabii çok iş. Elimde de poşetler var zaten. Ama en son yedek anahtarı kalem kutumdan buldum. Dükkan sahibine de şey dedim. Telefon numaramı bıraktım. Anahtar bulursanız benim dedim. Ama yani bir, bir beş dakika anahtarı bulamadım ve kalem kutunun içinde olduğunu unuttuğum o anlarda bir panik halindeydim. Bakın manav var.
はい、ありがとうございます。はい、マイルドカルディでございます。
Yeah. O, Dubai çikolatası var mı acaba? Ee, marshmallow var. Marshmallow. Japonlar bana çarpıyor bu arada. Burada her şeyin şurubu var ama şey yok. Pekmez yok. Ç- Okul çantam sırtımda o kadar ağrıyor ki ağrı yapıyor. Aa bakın. Ben bunlardan bayağı yiyorum ya. Benim Fukuoka'da bir tane vücut geliştirici arkadaşım vardı işte, Türkiye'den beraber geldiğimiz. Herhalde o bunları yediğimi görse bayağı eleştirir beni. Bayağı eleştirir. Bu ne böyle? Ay bu çorba. Ama tatlı patates çorbası. Hiç midem almadı şu an. Sepetimiz de burada. Bakın. Senbei var. Taco, taco cips. Bu arada ben çok şeker yiyorum ama sağlıklı besleniyorum. Ben yulaf falan bayağı yiyorum. Zerdeçal zerdeçaldır. Şekersiz kakaodur. Tahin pekmez, ceviz. Bunları ben çok tüketiyorum. Tüm sağlıksız besinlerle tüm sağlıklı besinleri aynı anda tükettiğim için işte tam oturtamadım bir türlü beslenme sistemini. Bundan alıyorum. Baksanıza bunun kutusu çok güzel. Bu bende de var evde. Atamadım. Çok güzel oldu. Bu da Avrupa yap- üretimi balmış.
めっちゃ美味しくて、それが。うん、なんか本当にこういう瓶に、なんかこんな感じでオイルの中にな
Burada böyle şeyler de varmış ya. Baksanıza. Ben bunları ilk defa görüyorum. İlk defa video çekerken görüyorum harbiden. Demek ki bir ara burada video çekmeden dolanmam lazım. Bunu aldım, yarısına gelemeden bozuldu bu. Bundan almak istiyorum ama almayacağım. Çünkü bu olunca bir tek bunu yiyorum. Yemek pişirmekten nefret ettiğim için olunca bir tek ondan yiyorum. Ve arkadaşlar ceviz tükenmiş. Bu da dry roast olduğu için bunu almayacağım. Ceviz sade ceviz yani hiç piş yani kızartmadan yapıyorlar. O yüzden ceviz yiyorum ama şu an yiyemiyorum tabii. Bakın böyle makarnalar da var. Bunları direkt bunu açıp yiyebiliyorsunuz böyle. Yani cips şeklinde. Şu an canım çekti. Şu an karnım aç olduğu için canım her şeyi çekiyor.
Her geldiğimde şu tatlıda gözüm oluyor. Her geldiğimde ama hep almıyorum. Çünkü genelde tatlı bir şeyse ve seveceğimi biliyorsam, ki ben onu daha önce yedim. Buradan almadım ama hazır direkt yani kendine özel işte şeyinden alıp yemiştim. Seviyorum ama şimdi bu evime daha yakın ya, bunu alıp yersem muhtemelen hep alıp yemek isteyeceğim. O yüzden al- alıp yemiyorum yani kesin. Kısacası alacaklarımın yarısı bu- bulamadığım için, yani yoklar çünkü. Bugünlük bu kadarla alıyoruz.
こちらで伺いますね。恐れ入ります。
Geçen Saray'la bundan yapmıştık ama canım bir kez daha yapasım geldi. Arada böyle para israf edesim geliyor. Evet arkadaşlar, para israf etme çabam boşuna oldu. Çünkü israf etmeye değecek bir, bir şey bulamadım. Sevdiğim bir şey bulamadım. O yüzden yüz yenciye girelim. Size biraz etrafı göstereyim. Ay çok şirin. Aa, çok tatlı. <laughs> Oo.
本日もペッツファーストにご来店いただき、誠にありがとうございます。これから子犬、子猫向けのしつけ音楽を流していきます。トレーニング効果があります。さんが皆様の家族になった時、しつけの一つである音慣れをしているよう始めております。
Sinirlendi.
それでは、ペッツファースト店内の引き続きごゆっくりとお楽しみください。
Ve bana kızdı. Şu an bana sinirlendi. Bu arada geçen gün bahsettim işte Japonya'ya taşınmakla ilgili videoda inkan, inkan değil Hanko'dan bahsetmiştim. İşte onlar bu şekilde. Bakın bunların hepsi örnek yani. Bu da işte ruj gibi o Hanko'ların içine koyduğunuz kaplar. Tabii ben, ben de bunlardan yok. Ben normal kullanıyorum. Ama bakın bu şirin. Sanırım bu ayı da sağlam atlattığım için kendime ödül kalemi alacağım. Ve sanırım o Peter Pan olacak. Bu arada ben Peter Pan'e çok üzülüyorum. Ben bunun kitabını okuduktan sonra oturdum ağladım. Çok üzücü bir hayatı var. Ben, ben bayağı ağladığımı hatırlıyorum. Çocuklara neden okutuyoruz ki bunu? Burada Karlar Ülkesi de var. Kendime o yüzden ödül kalemi alabilirim gerçi. Burada set olarak alabiliyoruz aslında ama set olarak almak istemiyorum. Evet, galiba Peter Pan alacağım. Bunu almak istiyorum gerçekten. Burada iç de seçebiliyorsunuz buradan. Ben de siyah mı bu? Evet, siyah iç alayım. Aslında bu Mickey, Mickey Mouse ya. Tinkerbell de var. Ya baksanıza ya, çok şirin.
Hala karar vermedim. on dakikadır herhalde dikiliyorum burada. Siz kırpılmış versiyonuna bakacaksınız ama ben on dakikadır buradayım arkadaşlar. Abartmayalım. İki tane alalım.
はい。わかりました。はい。ありがとうございます。はい。お待たせしました。
これちょっと違うけど、これなくなったらこれも使えるんですよね。
うん、使えます。はい、さんびゃくごじゅうにえんです。
はい。こちらからお願いします。
にひゃくえんのお返しです。
ありがとうございます。
ありがとうございます。
Burası da meşhur yüz yencilerden biri. Cadılar Bayramı'nın süsleri. Annem Japonya'ya gelse herhalde benden daha feci alışveriş yapar. Yani böyle özellikle böyle şeyleri çok seviyor mesela. Arada design, dekor değiştirmeyi de sevdiği için mesela bundan alırdı. Şundan da alırdı. Seneye kullanırım belki diye bundan da alırdı. Bir de fiyatları ucuz ya. Kesin yani yüzde yüz net. Of, bana şeker göstermeyin artık ya. Benim bir tane çok sevdiğim jelibon var. Bir kere yedim onu. Çünkü ben jelibon yememeye çalışıyorum. Geçen hafta Sara bana bir tane jelibon verdi. Sara yüzünden. Tamamen Sara yüzünden. Bir kere aldım ya o jelibonu vücuduma. Şimdi her gün canım jelibon çekiyor. Normalde şeker zaten yiyordum. Ama en azından jelibon yemiyordum. Mesela şuna bakın, bu şeker değil mi? Ve çok belli yani. Bu kesin yani hasta eder adamı. Ama işte canım çekiyor şu an. Benim sevdiğim jelibonlar nerede ya? Bir gösterisim var size. Tükendiyse çok üzülürüm. Almayacağım. Kesinlikle almayacağım ama üzülürüm. Ah, marshmallow. Marshmallow. Oo, bu sıcak suyun üzerine güzel gider. Ama almıyorum. Burada gelirseniz bunlardan yiyin mutlaka. Ben bunları çok seviyorum. Hiç kendi paramla satın almadım. Bana hep verildi bunlar. Hepsini de çok severek yedim. Evet, jelibonu bulamadım. Bulsaydım muhtemelen alacaktım. Burada bunlar da çok güzel. Of. Şimşek McQueen. Aslında anahtarlık alabilirim. Ben anahtarlarımı sürekli kaybediyorum. yüz yen zaten. İşte insan kendini böyle kandırıyor. Zaten yüz yen diyerek. Bakın. Yani şu an burası Disney ürünleri dolup taşıyor. Bakın mesela. Mesela buna ihtiyacım yok. Ama oyuncak hikayesini sevdiğim için alasım geliyor. Ama almıyorum. Çünkü ihtiyacım yok. Çünkü sorumluluk sahibi biri olmalıyım. Bu arada bu da çok güzel bir şey. Bu da jöle değil, jelibon değil. Ama ısırıyorsunuz kopuyor. Bu da çok güzel bu arada. Bunu alalım. Hop. Bu arada Daiso'daki her şey yüz yen ama bazı ürünler oluyor mesela. Daiso'nun anlaştığı şirketler oluyor. Kamera okeymiş. Daiso'daki her şey yüz yen ama Da-, Daiso'nun anlaştığı bazı mesela dönem dönem şey oluyor, markalar oluyor. Tüm dükkan yüz yen olmasına rağmen onların üzerine beş yüz yen yazıyor. Sonra kocaman kocaman aynayı görüyorsunuz. Aa, bu da mı yüz yen diyorsunuz. Hayır, yüz yen değil, beş yüz yen. O fiyatlara dikkat edin o konuda yani. Üzerine fiyat yazmıyorsa yüz yendir. Zaten yüz yene fazlaysa üzerine fiyat yazıyor. Mesela bakın. yüz yen dediği zaman bunu üç yüz yen yazıyor. Alttaki üç yüz otuz aslında ödeyeceğiniz para üç yüz yendir, üç yüz otuz yen. Çünkü vergi dahil.
O yüzden öyle çift fiyat görüyorsunuz. Bir vergisiz halini bir de vergili halini yazıyorlar altına. Çanta omzumu koparttı. Sağ gözüm alerji oldu yine. Bir yıldır geçen ayın Ekim ayı, geçen yılın Ekim ayından beri gözüm alerji iyileşmiyor. Ve doktora gidiyorum evet ama buradaki ilaçlar bana, Japon ilaçları bana çok etki etmiyor genelde. Yetmiyor yani. Mesela bakın bunlar bin yen. Şurada pembe yazıyor. yüz yen değil. Ama ne kadar isterdik değil mi yüz yen olmasını? Biraz buzdolabı poşeti alacağım. Küçük küçük bir sürü alalım. Çünkü ben gidiyorum mutfak alışverişi yaptığımda büyük bir tavuk alıyorum. Böyle bir sürü tavuk göğsü oluyor. Buzdolabına atınca donduğu için ayırması zor oluyor. Ben de böyle küçük poşetleri böyle böyle buzluğa atıyorum. Bakın burada kahve şeysileri var. Tabii ki de kahve poşeti almam lazım. Coffee filter. Ben bayağı keş oldum ya. Islak mendil alalım. Bunda şey şu yeşil limonun adı neydi ya? İşte onun kokusu var, bu çok güzel. Ha, eldiven, eldiven. Bu temizlik yaparken ben tek kullanımlık eldiven kullanıyorum. Çok aşırı tiksiniyorum çünkü ben her şeye ve her yere dokunmaktan. Aa, telefona dokunabiliyor musunuz? elli, elli tane var içinde. Başka var mı acaba? Size neymiş? One size fits all. Bakalım benim elime de girer mi? <laughs> Reklamı duyuyor musunuz? Sürekli bir şeylerin ne kadar ucuz olduğundan bahsediyor arka plan. Şok geçiriyorlar sürekli. Duydunuz değil mi? Ee, kedi. Görüyorsunuz. Bunlar da yüz yen. Bu cam olsaydı ben bunu alırdım bu arada. Ama plastik. Hiç kıymeti yok. Aslında çatal falan bu tarz şeyler alabilirim. Yani gerçekten iki tane çatalla yaşıyorum. Tek kişi yaşıyorum, tamam mı? Sürekli yıkamam gerek. <gasps> Bunu neden gösterdin şimdi ya? Evet arkadaş alıyorum. Ama bunu kullanabilir miyim? Neyde kullanacağım ki? Neyde kullanabilirim bunu? Bunun büyüğü yok mu ya? Hemen kullanacak bir şey bulmam lazım. Neyde kullanabilirim? Şu an kafa yoruyorum. O çok küçük çünkü hayatta kullanmaz. Kürek falan gerekiyor bana. Bunlar benim Türkiye'deki ilk çubuklarıma benziyor. Aa, evet bu olur. Benim böyle bir şeye ihtiyacım var. Bunu sanırım sırf sıcak süt yapabilmek için alacağım. beş yüz yen bir de beş yüz elli yen uygun da fiyatı. Bir bakın internetten, gerçekten uygun. Muhtemelen ben arada puding yapmak isterim, bu kış gibi geliyor. Biraz az da olsa biraz mutfağı kullanmaya alıştım iki yılda sonunda. Aa, bir de şey almak lazım. Şu. Ah. Ben bunları sürekli yakıyorum arkadaş. Sürekli yakıyorum. Çünkü ocağın üzerine bırakıp kaçtığım için klasik. Habire yaktığım bu zaten. Bunları çok kullanasım gelmiyor benim. Çok sevmiyorum ben bunları ya. Neyse yakmaya devam edelim. Bakın bu çubuklar da yeme çubuğu değil bu arada. Bunlar pişirme çubuğu. Bunlar daha büyük zaten. Ne güzel değil mi? Ortam sakin. Mesela ben şu an gerçekten dinleniyorum. Biliyor musunuz? Şu ortamda. Benim ruhum çok yaşlanmış ya.
Bakın bakın. Aa, bunlar çikolata şeysi. Çikolata kapları. Hayır hayır. Çık çık çık. Buradan çık buradan çık. Çık. Çöp poşeti alıyorum. Olabilecek en küçük boyut poşet. Aa bakın işte. Yanabilen çöplerin poşeti. Plastiklerin poşeti. Hepsi burada. Bunlardan da gerekiyor bana. kırk beş en büyüğünü alayım. 質問いいでしょうか。これはペットボトルのためにも使えるんですね。
うん。ペットボトル。これね、ちょっと待ってね。これは、これ、どこであります
あ、こちらからもらう。
神戸ですね。神戸。違います。
あ、ありがとうございます。連れてきます。
これは違うわね。
うん。
これも違うね。よく放送いえいえ、全然全然。
すみません、迷惑かけました。
私、奈良に住んでるから。
あ、そうです。あ、すみません。
<laughs> で、娘のとこでね、ここへ来てたまたまね、そやから袋も違うわけよね、そこによってね。
あ、そうです。あ、ですね。私は福岡から来ました。
あ、福岡から来た。
お、だから、だからこそです。
あ、今ないですね。
ないですよね。
うん、ごめんなさい。その色はね、青ですね、確か。
あ、青です。
うん、これは青でしょ。
あ、これ赤でしょ。
これ、
このタイトルが青なんですよ。
あ、ここのところが青の。
うん。そうそうそうそう。
わかりました。すみません。迷惑かけました。ありがとうございます。神戸楽しんでください。S、S、çöp poşeti.
You have already scanned this item. Please insert money.
Makine aksanlı konuşuyor. Oo. Bu arada az önce yılbaşı süslerine bakarken, bakın benim çok sevdiğim şapkacı. Hiç girmedim ama önünden geçmeyi seviyorum. Yılbaşı süslerine bakarken az önce fındık kıranı gördüm. Amca bir şey kızıyor ama ve çok duygulandım. Çünkü Barbie Fındık Kıran izlerken de çok üzülmüştüm ben Fındık Kıran için. Ben çok duygusal bir insan mıyım? Çok mu duygusuzum? Çok anlamıyorum ya. Şey almaya geldik. C vitamini ve şişeler için çöp poşeti. C vitamini burada değildi. Oo, ne güzel kokuyor. Veganmış. Bu en önden aldım. Üzeri tozlu, gideceğim arkadan alacağım. Türk usulü. Hepsi tozlu. Neyse artık. İçin içi iç, içim aymış. Ve şu çöp poşetini bulsak. Aa, saç yağı da alacağım. Bakın kek süsü olarak Doraemon. Çok acıktım ya. Altta kahvaltı yaptım. Şu an saat iki. Niye poşeti yok? Hayatta sığmaz buna. Allah Allah. Bulursam yedi tane alacağım. Bu kadar zor olduğunu bilsem yüz tane alır saklardım. Ben bundan ne kadar çok yiyordum Fukuoka'da. Bu kurabiye. Çikolatalısından nasıl yiyordum ben bundan? İlk defa denk. Burada varmış demek ki. Hayatta elimden kaçamaz artık. Ay bir tane alayım mı? Alayım mı bir tane? Almayacağım. Bir tane daha alalım. Gelmişken artık lavabo açacağı da alalım. Bugün eve dönebilecek miyim acaba? Heh. Lavabo açacağı. Burada. Burada animelerde gördüğünüz Poki. Şu an eve dönüyorum ama ne olur biri beni eve kadar taşısın.